Oğlum hadi yat artık.
Ay.
Öğretmenin hediyesini bitirdiysen.
Evet.
Tamam hadi o zaman yat.
Tamam.
Hadi olmuyor artık.
Tamam. Ya.
Oğlum hadi uyu artık. Ben de gidiyorum.
Oy sonunda ve annem gitti. Şimdi yapmam tek gereken şey disco. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Disco. Disco time. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bir, iki, üç. Hemen TikTok vakti. Dıt dıt dıt. Ya da YouTube YouTube. Dıt dıt dıt. Arkadaşlar annemi kandırıp videolar çekiyorum burada. Disco. Dıt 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 dıt.
Of ya, bu çocuğun sesi mi geliyor?
Yeah arkadaşlar annemi kandırıp uyumadım. Ben burada dans edeceğim kapatıp.
Ne?
Dıt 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 dıt.
Merhaba.
Dı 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 dı.
Oğlum. Gelmiş be.
Ay ben kimseyi duyamıyorum. Dı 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 dı.
Yat bakayım.
Ay anne sen mi gelmiştin? Tamam hadi ben uyuyorum.
Bak uyumazsan bu iğneyi yaparım sana.
Tamam ben iğneden korkmam ki.
Sopayı da döverim.
Korkmam ki.
Korkman için değil zaten senin.
<laughs> Niçin?
Kafana kafana vurmak için çocuk.
<laughs> Anne benimle dalga mı geçiyorsun sen ya?
Bak.
Ben de kafanı sıkmak için bu silahı alırım mesela.
Ben git bak. Ben gideceğim, tamam mı?
Tamam.
Senin sesin gelmeyecek ve burada uyuyor göreceğim gelince seni.
Tamam. Tamam. Öf ya bir rahat bırakmadınız azıcık dans ya. Öf. Disco, disco, disco. Dın dırı dın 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 dırı dın dın dın. Dın dırı dın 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 dırı dın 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 dırı dın. Şimdi azıcık şurada kapıda annemin ne izlediğine bakayım ben ya. Aa benim en sevdiğim çizgi film başlamış. Hemen hemen izlemeliyim.
Ay.
Benim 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 şeyim vardı ya. İzleyebiliyorum. Aa çok komik şu program. Azıcık yaklaşayım ya.
Bu da kalmış burada. Neyse ben telefona bakayım.
Ay anneme değdim, anneme değdim. Anneme değdim.
Ay o kimdi ya?
Kaç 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 kaç. Hayır kaç kaç.
Oğlum sen misin?
Kaç kaç. Hayır hayır.
Oğlum?
Hayır anne. <laughs> Ya anne. Ya anne. Yatamadım ya. Ay.
Ben seni burada uyuyacağım diye görmemiş miydim?
Anne tamam lütfen. Anne ayağa kalktım ama su içmek için. Su da mı yok bu devirde ya? Su da mı yok? Su da mı içemeyeceğiz? He? Su da mı içemeyeceğiz? Hadi sen git. Ben yapmayacağım da. Dur izleyeyim şunu azıcık. Ya dizece çok komik ya. <laughs> At kafamı.
Ay evet evet.
Ayağımı soktum kafasına ya.
Uyuyor. <laughs>
<laughs> Yanlışlıkla ayağımı kafasına değdirdim.
Evet uyuyor bizim çocuk. Sizinki uyudu mu?
Yok bizim köyüm adı hala ya.
Ay gerçekten mi?
Evet. Neymiş bire kadar oturacakmış.
Ya oğlum sus bir. Git.
Ay. Ay anneme yanlışlıkla değdim ya. Anneme belki oyuncak silahla sıkayım, belki korkar. Şimdi acımış.
Pardon da siz kimsiniz? Ben sizi tanımıyorum. Tövbe yarabbi. Modafon'la görüşüyorum herhalde. Neyse.
Dur şuna bir bakayım.
Benim oğlum uyumuşmuşmuşmuş da. Onun oğlu uyumamışmışmış da. Tövbe yarabbi. Oğlum.
Oy.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Sonunda uyumuş ya. Oh. Tövbe. Ben bir sabah erken kalkmazsam seni ne yapacağım ben? Ben bile senin yüzünden erken kalkamayacağım. Seni uyandıramayacağım ya. Bari odama gideyim. Ay benim odam nerede? Sabah olunca. Of ya, evde öküz mü var? <laughs> Kim girdi eve ya? Oh. <laughs> Ay. Kim o ya? Öküz girmiş eve herhalde. <laughs> Oğlum, oğlum, oğlum.
Aa, ne var?
Hadi uyan.
Aa, ne ya? Ne
Dişini fırçala, yüzünü yıka. Gel.
Nerede şu lan?
Ne yapacağım, ne yapacağım oğlum?
Bizim evi bir soyacağım.
Zaten bizim ev. Kendin bizim evi soysan ne olur, soymasan ne olur.
Anne üstteki kasayı patlatıyorum, tamam mı?
Patlatma.
Neden?
Döverim seni.
Parayı çalacağım, parayı.
Bak benim odam orası. Ben sana girmene izin verdim mi?
Evet.
Hayır, izin vermedim. Bırak onu. Bırak onu.
Tamam, bıraktık ya. Allah Allah.
Dişini fırçala. Okula gidiyoruz. Hadi.
Tamam bekle.
Of ya.
Anne harçlık parası. Harçlık parası yani. Biz de insanız, harçlık alamayacak.
Ben sana veririm.
Anne vermene hiç gerek yok ama. Tamam. Sen de al oradan parayı. Bölüşebiliriz.
Kendin git okula.
Sen gelecek misin? Sen mi ver götüreceğim beni?
Hayır. Kendin gideceksin.
Tamam bekle ya.
Kızım bunları çöpe atar mısın yavrum? Şunlara bak.
Ya tövbe.
Çöpe at gel hadi yavrum.
Atla geleceğim.
Hep gelelim. İşe yaramaz onlar. Gitmiş onlar.
Atla gel, atla. Hı hı. Ya gel şuraya. Gel şuraya dedim.
Jingle bell.
Oğlum.
Ne var?
Gelir misin?
Hayır. Oha.
Dişini fırçaladın mı?
Ne ara geldi? Bende yoktu.
De Aa.
Anne bununla gidelim ya.
Tamam. Gel bin. Tamam bekle.
Anne bu ne? Anne.
Ben de bilmiyorum oğlum. Ya ben de.
Anne. Bu senin mi?
Evet hadi gel.
Anne bu ne kadar büyük. Benim de var.
Hı hı. Ay buradan gitmeyecektik oğlum ya. Oğlum. Bak seni döverim gerçekten.
<laughs>
Gülme. Ver o C dördü elinden. Nereden buldun?
Yo yo.
Nereden buldun? Gel buraya.
Senin odandan. Bana ne gelmeyeceğim.
Benim odamda mı?
Yani. Evet.
Bak bugün öğretmenine söylemezsin, başka bir arkadaşına veririm hediyeyi.
Neyi? Üf, ay, gıcık. Gıcık.
Sus bakayım.
Sen, sen sus.
Ne oldu? Bak hep gece yatmadığın için böyle oldun. Hop. Hop. Hop mu? Ne alaka hop ya? Hop. <laughs>
Bekle geliyorum. Bekle bekle geliyorum bekle.
Hop aşağı, hop yukarı.
Ata bineceğim.
Oğlum.
Ne ben sana izin verdim mi arabama binebilirsin dedim mi?
Bir dakika. Pardon.
Sizinle bir şey konuşabilir miyim? Benim oğlum burada yaramazlık yapabiliyor mu? Ya, yapıyor mu daha doğrusu?
Yap. Ay gezeyim ya şöyle azıcık.
Evet.
Okuldan kaçayım hemen.
Birazcık yapıyor aslında yaramazlık. Peki ne yapıyor?
Kaçayım şuradan. Heh. Şimdi arkadaşlar.
İşte. Ya. İşte garip garip şeyler yapıyor.
Heh, kaçayım. Heh. Bizim eve gidip azıcık parkta eğlenelim.
Tamam.
Şimdi artık kendimi azıcık gösterme vaktim geldi. Bineyim şu motora, bin. Ay azıcık arkadaşımı arayayım da dehşet yaratalım burada ya. Kavga ha. Alo kanka, alo kanka gelebileceğim mi? Yok kanka ben gelemem ya. Üf, tamam ya. Üf. Dur.
Kanka okula gitmedin mi sen?
Gitmedim.
Niye?
Ama Tokyo, ese Tokyo. Drift atacağım ben.
Gitme. Niye gitmedim? Ben okuldayım şu an valla.
Aa, kanka yalan söyleme.
Yo okuldayım. Annem bile görüyor beni.
Sen yoktun. Sen yoktun.
Şimdi geldim çünkü.
Tamam tekrar bakayım bakayım. Yalan söylüyorsan taşsın. Topsun sen hatta.
Oh.
Yeter, senin ekrandan bakıp oynamak çok zor.
Ay mikrofondan bari kapatayım da. Ay vallahi okula kadar götürdüm onu.
Hani hani yoktun.
Kapıyı kilitledim. Hadi oğlum. Hadi oğlum görüşürüz. Kapıyı kilitledim.
Ya.
Hadi gece.
Çok zevk etti bir yani.
Bak yumurtaların üzerine yatmış bak.
Tamam hadi şaka yaptım, hadi hadi gideyim hadi. Kaçarım zaten de.
Oğlum.
Olacak ya, yavrusu olacak.
Hey.
Bak öğretmenin hediyeni ver. Ya seni okuldan çıkartırım ve bu evden atarım, tamam mı? Çöpün içine atarım seni.
Tamam.
Şş, gelme.
Tamam çöpü aç ya.
Allah. Bak döverim seni.
Sen kimsin de beni döveceksin?
Ben senin annenim, tamam mı?
Kimdiniz? Tanıyamadım.
Şımarık ya.
Sensin. Ben eve gideyim.
Ben seni böyle mi yetiştirdim?
Evet. <laughs>
Hı hı.
Senin gibi böyle çocuklar yok ya. Annesinin hep sözünü dinliyorlar.
Giderim ben de eve. on dörde. Burada da biri var. Bu da kim bilmiyorum. Gideriz biz de on dörde. Takılırız. Bir dakika, bu benim evim değil. Anne selam. Anne. Şşt, anne. Alo.
Artık bir şaka vakti geldi.
Lan çarpıldım. Çarpıldım. Help me. Çarpıldım anne. <laughs> Anne benim bebek arabasını al anne.
Hemen bir cadı kostümü giyeyim şuradan. Evet, şimdi korkar.
Ay annem en son şu eve girmişti. Ben de gireyim. Dur şu evde neredeydi annem? Ay annem buradaydı. Bakayım nerede ya? Buralarda yok ya. Ah, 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 ah.
Anneye böyle yapmak ne demekmiş görürsün. Aa, burada bir çocuk ağlıyor. Neyse. Şimdi bir gelsin o kucağıma. Hemen gel bakayım kucağıma sen. Hı.
Ben de sana küseceğim.
Ay. Bari şöyle diyeyim. Ay. Hemen koyayım da zaten bu ba- bayılma şeyi bir on dakika falan sürüyor. Ben de on dakikada hemen üstümü değiştireyim. Aa. Hemen. Ay oldu. Birazdan uyanır sanırsam.
Ay ne oldu bana?
Bağır.
Bana ne oldu? Çarpıldım galiba.
Uf, annem nerededir ben?
Öf, annem nerede ya? Ay,
Ay, en sevdiği çizgi film başlamış. Aa, oğlum hoş geldin. Ne oldu? Ay kapı çaldı.
Küstüm seninle.
Niye?
Küstüm işte.
Üf, müsait değiliz şimdi tatlım. Tatlım müsait değiliz. Gelebilirsin ama pek müsait değiliz.
Gelmedim onlara, adetim ah, suç bende.
Oğlum. Şu an neye küstüğünü hiçbir şe- şekilde anlamıyorum. Neye küstün?
Sen biliyorsun anne. Git.
Allah Allah. Of, işe yaradı. Küssün, ne yapayım? O beni yıllardır küstürdü. Ben de onu bir kere küstürsem ne olur?
Ne var? Ben de annemi korkutacağım şimdi. İntikam. <laughs> Bununla korkutacağım tabii ki de. <laughs> Tabii ki de onunla değil, bununla. Anne sen şimdi görürsün. <laughs>
Ay. Ay bu çok komikmiş.
Ay dur ya.
Ah, haberler.
Ay, silah alayım.
Açayım.
Aç aç, ben de konuşacağım.
Haberler nerede ya?
Yeni okulumuz açılmıştır.
Ay.
İnsanlar burada dövülüyordur. <laughs> Sakın gelmeyinizdir.
Ay neyse. Aa oğlum hoş geldin.
Ne oğlum ha?
Oğlum?
Sensin ha. Git anne. Anne git ya. Seni istemedim.
Allah Allah. Tamam. Ben odamda biraz uyuyacağım. Beni rahatsız etme, olur mu?
Olur. Hı. Neden rahatsız etmeyecekmişim bir kere. Seni şimdi döveceğim. Annemi şimdi ben çok rahatsız edeceğim. Aa merhaba. Merhaba. Ben biriyim işte annem. Anne, bu evin sahibinin çocuğu. Gel o zaman bizde yaşa. Annemi öldürmeyi düşünüyorum. Annemi öldür.
Çekmesin ya.
Hayır.
Çekmesin oğlum.
Evet değilim ama annem bana korkutmuştu, bayıltmıştı. Şimdi ben ondan intikam alacağım. Hemen arkası çık. Ya şimdi annemi, annemi öldürmeliyim. Nerede anne ya? Annemin odası nerede? Ha, şimdi gel anne kucağıma.
Ya da olma nere? O zaman şey doğru zaten, ben malım, ben nasıl taşıyacağım seni ya? O zaman buna bin. Bekle.
Ay.
Ay taşıması da amma zor anneme. Ay. Ay uçuş.
Ne oluyor ya?
Uçuyorum.
Aman.
Ay bu çok zor. Şimdi anne seni ezme vaktim geldi ya.
Ay çok soğuk ya. Aa, oğlum ne oldu? Bahçeye mi çıkmak istiyorsun?
Evet.
Ee, tamam oyna biraz.
Tamam. Oh planım başarısız oldu. Anne ama bizim parkımız var ya, orada oynayacağım zaten.
Pe- peki. Ben zaten uykum yok.
Öf ya öf.
Kaçtı.
Öf.
Dın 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 dın.
Canım sıkılıyor.
Ay. Bu çocuğa da tamam. Bu çocuğa da bilgisayardan bıraktıramıyoruz ya.
Şimdi de konuşuyor.
İki yıl sonra.
Anne bir dakika. Of ya bu balıklardan bıktım, bu odadan da bıktım. Sanki bebek odası ya. Bebekler mi yaşıyor? Neden burada iki ranza var? Neden burada iki tane tabure var? Ben gidip en iyisi bir bilgisayar oynayayım. Öf ya yedi yaşında insanların ne güzel odası var. Benimki ne kötü ya. Ben gideyim o zaman en iyisi bilgisayar oynayayım. Ay burada değildi bilgisayar <laughs> doğru. Bilgisayara bakmaya bakmaya unutmuşuz. Bu kedilerden çıkayım, en son annem kedileri izliyormuş. Şuradan gidip Roblox oynayayım, bekle. Ah. Ay ya kanka ya kanka bir dakika ya, başka biriyle mesajlaşıyorum.
Ya
Ay, şunları da kekledim.
Roblox'a girek mi?
O tamam.
Dırıt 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 dırıt.
Tamam hadi gidelim gel.
Bir dakika, Roblox'un sesini kısmam lazım. Hı, kıstım.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Ben bu oyuna giremiyorum.
O zaman başka oyun.
Ya Brookhaven'a girelim mi? Orada benim mavi Paskalya arabam var.
Gel. Benim de var ya. Çok sıkıldım artık.
Evet.
İstersen Tower Battles girelim.
O ne ya?
Bir oyun işte.
Tamam.
Sana bahsetmiştim. yüz bin canlı bir Void diye bir boss var.
Parkur mu istersin, savaş oyunu mu yoksa Tycoon mu? İstersen Adopt Me.
Ya parkurlarda iyi değilim. Tycoon'da da iyi değilim. Ee, savaşta da iyi değilim.
Tamam hadi ya bro. Tamam hadi Brock'un evine gir o zaman.
Girdim.
Tamam o zaman ben kapatıyorum çünkü bilgisayardan konuşacağım çünkü tek elle oynamak çok zor.
Tamam.
Hadi.
Görüşürüz.
Ya. Bir git ya. Kim kapattı? Anne niye kapatıyorsun? Aa, annemin gölgesi var sanki. Aa çok tatlı bu. Ya da kardeşim mi kapattı? O zaten görünmüyor. Hayır, nerede o kapattı. Çünkü hep kapatıp kaçar.
Şuraya saklanayım.
Şurada ha hackleneyim böyle. Çalınan hesap nasıl geri alınır?
Zoom'a
Girsene.
Tamam.
Demek beni istemiyorsunuz.
Tamam. Ha girdim.
Abi.
Orada mısın?
Evet.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Ben neredeyim abi?
Bilmem.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani.
Bir tane güncelleme gelmiş. Bakar mısın Roblox'ta ev?
Evet bizde yok. <laughs> Hadi haydi girelim.
Ama ben alırdım istersem ama annem izin vermedi bana.
Hem günah almak.
Evet. Ama biliyor musun benim abim aldı ve e, o hesabı bana verdi. Ondan ben e, premium şu anım. Sana da istersen iki premium hesabım var. Onun birisini verebilirim.
Alo, alo Eşref.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Yani.
Vereyim mi sana bir tanesini?
Olur.
Verdim.
Gelmiş olması lazım. Yükledim ama.
Bak şifresini yazdım oradan sana.
Tamam bekle. Heh, gireyim dur şunun da hesabını çalayım. <laughs> Zaten çalınan hesabımı alacağım.
Sen istersen yine şifreni değiştir hacı. Eşref sıfır sekiz sıfır sekiz yap da.
Ay bir şey
E,
Ya
söyleyeceğim.
almadıysan boşu boşuna şey yapma da.
bir bekle bekle.
Bir şey yok ki bunda.
Arkadaşım sana bir şey
Ne oldu?
Ayıp olmaz bir şey olmaz.
söyleyebilir miyim?
Sen yani e, emeğini istiyorsun da beleş kullanma olur mu?
Hesabım banlandı, çalındı işte, ne olduysa bilmiyorum ya.
Ya öf kardeşim bir git ya.
E yine o web portala giriyorsun.
Git.
Üç.
Ezgi abla, Ezgi abla, abim yalan söylüyor. Normalde senin hesabını çaldı.
Yalan söylüyor ya.
Hayır.
Ben Eylül'e güvenirim. Yani ne yapıyorsun ya?
Tamam kapattım. Ah. Kardeşim gel. Gel kucağıma gel. Bekle gel. Ya da gelme. Şimdi sen görürsün.
Öf ya, bu ses ne? Çocuklar ne oluyor?
Anne ben uyuyacağım, kardeşim beni rahatsız ediyor ya.
Kızım ne yaptı sana, anlatır mısın canım?
Anne kafama çiviyle vuruyor.
Anne yalan söylüyor. Çiviyle.
Bana ver onu. O baltayı ver bana çabuk.
Bir kere ben çiviyle vurmadım. Bununla vurdum. Anne ben gideceğim ya. Üf, kardeşimle uğraşamam.
Zıpıyor.
Kardeşinle uğraşamam. Uğraşacaksın.
Anne, anne gel beni parka götürür müsün?
Abisin sen. Deli midir nedir ya?
İşinden kurtulacağım da.
Üf, tamam gel kızım.
Kardeşim bir dursana. Bir dakika. Sana bir şey söyleyeceğim.
Ya.
Bekle bekle.
Sana ne istemiyorum ben.
Hmm. Anne sen bir dur, bekle bekle.
Çünkü ben ne yapacağım bilmiyorum. Ben.
Bekle.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Devamı gelecektir. Görüşürüz de sen de. Ben niye ediyorum?
Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz. Sonra bakalım.
Hoşçakalın, Allah'a emanet olun.